Yağmurlu bir günden herkese selamlar. Stardew Valley'in yeni bir bölümüne tekrardan hoş geldiniz. Günümüze hemen televizyon izleyerek başlayalım, olmazsa olmaz. Yarın güneşli olacakmış. Demek ki yarın tarlayla ilgileneceğiz. Falcıya bakalım. Oo, çok iyi. Şimdi bugün yağmurlu olduğu için ve ruhlar da keyifli olduğu için zaten balık tutmayı planlıyorduk. Bizim için daha şanslı olacak tuttuğumuz balıklar ve Clint'le karşılaştık. Demirci. Aynen. Evet, ocağa ihtiyacımız olacak. Bize galiba fırın tarifi verecek. Evet, güzel. Tamam. Bakır külçesi falan yani böyle yapacağız. Tamamdır. Bunu biliyordum. Eşya yükseltmeyi yapabiliyorduk demirciden. Güzel, çok güzel. Şimdi burası niye böyle büyüdü? Bir ocak oluştur. Ocak nasıl yapılıyor ama? Ocak. 20 bakır cevher, 25 taş. Bizim bunun için madene inmemiz gerekiyor. Fakat maden yolu kapalıydı hatırlıyorsanız. Kocaman bir taş vardı orada. Orası açıldığı gibi direkt gidip madene inebiliriz o zaman. Oltamı alıyorum. Yiyebilecek bir şey var mı bize enerji verecek? Yok. Ekmeğimiz var sadece. Yeterli olur. Bugünkü amacım yağmur da yağdığı için tarlayla ilgilenmeyeceğim için kazanabileceğim kadar çok para kazanmak. Açık konuşayım, oyun beni çok sardı. Hani video dışında da yemek yerken vesaire falan baya böyle başka insanların videolarını izliyorum. Baya hoşuma gitti oyun. Daha önce ya çok önceden ama anladın mı? Ronsep'in videolarını izliyordum. Bayağı hepsini izlemişimdir hatta serilerin. Bir serisini bayağısını izlemiştim öyle söyleyeyim. Ama eskiden izlediğim için hatırlamıyorum tam olarak böyle. Başka insanların da videolarını izledim. Harbiden sardı yani şey böyle. Video çekmek için değil de oyunu oynamak için girdim öyle söyleyeyim. Şimdi buradan bu kabukları falan toplayacağım. Bunlar satılabiliyor diye hatırlıyorum. Ama çok bir şey birikmemiş burada. Bu ne? 300 odunla köprüyü tamir ediyor. Ha evet. Bu köprüyü tamir ettiğimiz zaman karşıya geçebiliyoruz ve burada bakın böyle küçük kırmızı, neydi bunların adı? Koral. Ne? İşte onlardan var. Onlar da iyi para ediyor diye hatırlıyorum. İşimize yarayacak onlar yani. Şimdi sen daha açmamışsın, balık tutuyorsun. Biz de geldik. Hadi bakalım rastgele.
Buraları hızlandırırım zaten. Bakalım tamamen balık tutmaya odaklanarak bir günde ne kadar çok para kazanabiliriz onu öğreneceğiz bu bölüm. Şansımıza bir hazine kutusu denk geldi. Bakalım ne çıkacak. Bakır çıkarsa güzel. Yem. Tamam. Ben bu yemi kullanabiliyor muyum bu oltada? Galiba kullanamıyorum. Yani bizim için değerli değil o zaman. Bol bol pisi balığı geliyor. Yağmur yağıyor falan diye mi acaba? Hani öyle bir olayı mı var? Bu ne? Bayağı enerji veriyor ve artı bir balıkçılık sağlıyor. Hem de 7 dakika boyunca. Çok iyi. Enerjimizi biraz daha azaltıp direkt bence yiyelim bunu. Ama yine dikkat etmedim, üstüm dolmuş. Şunları bir satalım bakalım. Şimdi ilk satışımızı yapacağız. 50, 30, 60. Evet, pis balıklar iyi para ediyor. Yemleri de sat, sonuçta kullanamıyoruz. Şimdiden çok iyi paramız oldu. Ne bir şey değil mi? Biz belki 2000 altına kadar bile gidebiliriz. Yine bir hazine sandığı daha yakaladık. Lütfen bakır. Donmuş gözyaşı. Tamam, bunları müzeye bağışlıyorduk. Daha önceki oynayışlarımda da bilmediğim tüm eşyaları müzeye bağışlıyordum ben zaten. Bize ödüller falan veriyordu. Bunu da bağışlarız. Bir dakika, kapanmadan şu eşyalarımızı satalım. 4'te kapanıyor diye hatırlıyorum çünkü. Tamam. Bir yandan şey yapmak istiyorum. Markete gidip tohum almak istiyorum. Çünkü param var ve ne kadar tohum ekerse o kadar çok artacak paramız. Ama şu an balıkçılık da iyi para kazandırıyor bize. O yüzden envanterimi bir boşluk bırakacak kadar doldurup tohum almaya gideceğim. Gerçi market kaçta kapanıyor acaba? Bu kadar balık yeterli. Bir hemen koşalım markete. Umarım kapanmamıştır ya. Fulyamız yok maalesef. Aa, çarşambaları kapalıyız diyor. Bunu çöpe atabiliyor muyum böyle? Yok, atamıyorum o zaman. Şöyle açacağız. Çarşambaları kapalıysanız ben balık tutmaya devam edeyim o zaman. Tamam. Her türlü planımız şu an şey oldu. Balık tutacağız. Burada tutabiliyor muyuz? Balık tutacağız. Yarın tohumlarımızı alıp yarın büyüteceğiz tarlamızı. Ya bir günlük kayıptan çok da bir şey olmaz bence. Sonuçta mevsim falan bitmiyor ya. Mevsimler bayağı böyle 20 gün falan sürüyor diye bir hatırlıyorum ben. Hatta belki daha fazla. Oo, farklı balık tuttuk. Demek ki buradan da tutuluyormuş. Oo, yılan balığı geldi galiba.
Bu ne? O neydi ya öyle? O nasıl bir balık abi? Ben nasıl yakalayayım bunu? Kesin önemli bir balıktı, yakalayamadım ya. Ya da altın yılan balığı falan mıydı acaba? Bir tane daha gelse keşke ondan. Bu kadar hızlı gelmesini beklemiyordum. Evet, bir tane daha geldi. Full focus. Bu kadar hareketli ne ki bu ya? Abi ben nasıl yakalayayım ben bunu? Ne olduğunu anlamadım ama yakalamak istiyorum şu an onu. Şimdi dönebiliriz. Ne haber? Ya işte. Biz geldik kral. Biz geldik. Bu saatte başka kimseye karşılaşmam herhalde zaten. Evet, geç oluyor. Saat şu an 00. Ve saat 2'de uyuyakalıyoruz. O yüzden dışarıda olmamız lazım saat 2'de. Şimdi. Seni sat. Seni sat. Seni, seni, seni. Deniz jelini satmayacağım. Bu bayağı işe yarıyor bizim için. Bunu da müzeye vereceğiz. Bağışlayacağız. Şöyle bunları buraya atalım. Hemen çok hızlı. Çapa diye balta almışım bu arada. Çapanın yerden bir şey görürsek kazarız diye almıştım ama. Ağaç kıralım. Sonuçta saat 2'ye daha var. Bir ağaç daha kırabilirdik aslında ama abartmayalım hadi. Bakalım ne kadar para gelecek diğerlerin balıklardan. Uyuyabilir miyim? Heh, evet. Balıkçılığımız seviye atladı. İki seviye aynı anda atladı. Güzel, güzel. 1000'i geçtik. 1500 altınımız var neredeyse. Şimdi direkt televizyonun başına geçiyoruz. Topraktan geçirme var. Önce ona bakalım. Bizim daha önce yeşil soğan topladığımız yerden bahsediyor. İlk bölümde, ilk günde topladığımız. <laughs> Oraya biz çoktan gittik zaten. Yine bir gideriz ama. Yarın yine güneşli olacakmış. Bir falcıya bakalım ne diyor. Ya ruhlar bugün ne iyi ne kötü diyor. Tamam, fark etmez. Şimdi bu eşyaların ihtiyacımız yok. Baltayı ver, çapayı ver, tırpanı ver. Bir mesaj gelmiş, mesaja bakalım. Tamamdır. Robin bize demiş ki şapka satıyorum. <laughs> Tamam mı? Dürdük. Şu eski eve gel dürdük. Paracık getir şapka faresi.
Evet, güzel bir mesaj gelmiş. Bu şapka faresi şey galiba. Rastgele gezerken şuraya mı gitmiştik? Aynen bak bu eve gitmiştik. Yıkık dökük bir ev vardı. Herhalde oradan bahsediyor. Bir gidelim oraya bence bu bölüm. Gerçi çok işimiz var ama vakit kalırsa gideceğim. Havuçlar baya baya neredeyse olmuş ya. Hatta yarın olurlar belki. İlk bir şapka faresine gidelim mi? Merak ediyorum. Ama buradan yolu açarak gitmek uzun sürer. Biz diğer taraftan gidelim. Ne haber? Seni hiç sevmiyorum ya, biliyor musun? Seni harbiden hiç sevmiyorum. Seni annen de sevmiyordur. Ve yıkık eve geldik. Evet, şapka faresi de burada. Bak şimdi şunu da alalım unutmadan. Öyle mesajla sallamaya benzemez aslan parçası. Ne satıyorsun sen şimdi? 1000 mi? 1000. Umarım satarsın. Umarım satarsın. Ben 100'dür, 200'dür, hadi maksimum 500'dür diye düşünmüştüm bu arada. 1000. 1000 altına şapka satıyor. Bildiğin dolandırıcı ya. Kesin onda başarımı falan vardır bu arada. İleride alırız, yapacak bir şey yok. Yani tek bir kez gelen bir şey değildir herhalde. Şimdi markete gidelim. Tüm paramızla tohum alalım. Bir bakacağım en pahalı ne alabiliyorum. Ona göre bir şeyler alacağım. Ne haber? Evet. Kitap var. Penny bayağı kitap seven biri herhalde. Evet, Penny bayağı kitap kurdu ya. Ona hediye verirken ona göre bir şeyler veririz. Şimdi görevimiz ne var? Hiç kefal yakalayabilecek durumda değiliz maalesef. Bugün tarlamla ilgilenmem gerekiyor. Hoş bulduk. Önce bir seninle sohbet edelim. Tamamdır. Adil fiyat sunacağını söylüyor yersen. Bunları satmayalım ya. Bunları yeriz, enerji veriyor. Şimdi bunlarla işimiz yok. Lahana tohumu. Bence karnabahar alalım. Bayağı aldık. Bir tane de patates aldım. Tamamdır. Hiç param kalmadı. Hayley. İlk kez konuşuyoruz galiba. Aynen. Kıyafetlerim korkunç mu? Oğlum sen ne anlarsın lan çiftçilikten? Kırıldım.
Bu ektiğimiz karnabaharların olması bayağı vakit alacak bu arada. Ama tohumunu da pahalıya aldık. Yani umarım hasadında bize para verir. Aa, solucan! İlk kez solucan gördüm. Kömür çıktı. Güzel. Şimdi bir her şeyi atalım önce yukarıya. Neyi alacağım? Baltayı alalım ya. Biraz odun keselim. Sonuçta odun istiyordu bizden köprüyü tamir etmek için. Şu altın olan kalsın. Bunları yeriz. Hatta bunu direkt yiyelim bile. Tırpanla kazmamızı da alalım ama. Elimden geldiğince bu yeşil otları bu arada tırpanla toplamamaya çalışıyorum. Silo yaptığımız zaman toplamamız daha sağlıklıymış galiba. O yüzden silo yapana kadar biraz sabredeceğiz. Bu yeşillikleri ellemeyeceğiz. Ama silo yaptığımız zaman hepsini toplayacağız. Bu yeşillikleri tırpanla toplayıp siloya atınca bizim için saman oluyorlar galiba. O da tabii tavuk falan beslerken işimize yarıyor, hayvan beslerken. Yani aslında hızlıca bizim bir silo yapmamız lazım. Ağaç kırarken o zaman farklı türlerden kırmamız gerekiyor. Tohumunu düşürmek için. Çünkü sağ atıştırmalığı yapabiliyoruz böylece. Gayet de güzel dolduruyor bu arada ya. Elde doldurması iyi bunun. Maalesef çıkmadı. Ama 300 odun olduk. Tam 300 şu an. Çok iyi. Direkt evimize dönelim. Sonuçta amacımıza ulaştık. Aa, deniz jelini yiyebiliriz aslında, biliyor musunuz? Yani balıkçılığı boş verip sadece yemeği için. Ya da şunu yiyelim ya. Şu turpu yiyip birazcık bir gidelim konuşalım insanlarla, ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Şu an tam bara gitme saati çünkü. Biraz geçti gerçi, saat 9 falan galiba tam saat oranın. Olsun, biz yine de gidip bir bakalım birileri var mı? Evet, insanlar burada. Clint ne haber? İşler niye kötü gidiyor abi? <laughs> Eşyalarını geliştir, para lazım diyor utanmadan ya. Emily burada, Pam burada. Abla ne yapıyorsun ya? Bu tam bir alkolik ya, müthiş bir karakter. Demem de çok pahalı abi ya.
Sen merak etme, çiftçilik benden sorulur. Peki. Yani fiyatta indirim yapacaksan bana 5 altına biraz satacaksan alabilirim. Her şey niye bu kadar pahalı ya? Neyse ben kaçak. Şöyle hemen uyuyalım. Toplayıcılığımız 2 seviye oldu. Kömür fırını açtık. Güzel. Kömür fırını ne işe yarıyor acaba? Ha, odunları kömür yapıyormuş. Tamam. Yapmamız gereken çok şey var daha ya. Bu bölümlük bu kadar olsun. 300 odun topladık. Bir dahaki bölümde köprüyü tamir edeceğiz. Ve büyük ihtimalle silo yaparız artık bir dahaki bölümde. Yeterince paramız olursa. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki Stardew Valley videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.